Yavuz Bey.
Evet, burası Münire Sultan Sofrası.
Efendim, ben Ali Karanlık. Münire Sultan Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün Kastamonu'muzun yöresel yemeği olan Banduma sizlere sunacağız. Bandumamızın önce malzemelerini söyleyeyim ben size. Yufka. Sen öyle dediniz. Bizim bayanlarımızın yaptığı yufkadır. Kendi yufka, yani kendimiz imal ediyoruz.
Hazır yufkayla olmaz mı?
Hazır yufkayla olmuyor çünkü içine çekmiyor ve çiğ kalıyor. Biz kendimiz üretiyoruz.
Hı hı.
Kastamonumuzun cevizi. Kastamonu'nun cevizindeki şey de lezzeti ve büyük olmasıdır. Kastamonu'nun tereyağı ve dadayımızın hindisi ve hindi suyu. Bunlar da malzememiz. Tek tek suya bandırıp adı üzerinde bandımadır. Bandırma değildir, bandımadır. Bu şekilde suyu iyice yedirdikten sonra tabağımıza diziyoruz. Devamlı artı olmayacak. Bunu ilk başta bu şekilde yapıyoruz. Yufkalar gide gide kubbe şeklini alacak. Ve bir miktar ceviz ekiyoruz arasına. Cevizimizi de fazla ekmiyoruz çünkü ceviz yani acı olmaması için.
Bunlar niye üst üste mesela dizilmiyor da
Şimdi üst üste dizildiği zaman yufkalar birbirine yapışır ve hamur olur.
Hı hı.
Ve suyu da çekmez o yüzden. Bu şekilde yaptığımız için hem arasına hava alıyor ve etrafına da ceviz ektiğimiz için Yufkalarımız birbirine yapışmamış oluyor. Bir miktar ceviz ekiyoruz. Tereyağımızı bir taraftan kızartıyoruz ki biz bunu yapana kadar tereyağımız kaynasın, erisin. Soğumadan hemen üzerine servis edip sunalım. Bunu normal çarşı yufkasıyla yapamayız.
Evet.
Çünkü aynı bu görüntüyü tam sağlayamıyor. Ve yine bir miktar daha ceviz ekiyoruz. Tabii bu esnada takip ediyoruz yanmaması için. Şimdi etimizi alıp suyumuzun içinden burada kenarlarına yerleştiriyoruz. Bunun üzerine de ceviz ektikten sonra tereyağımızı verip bu ses duyacağız. Tereyağımızı da verdikten sonra servisimize sunuyoruz ve lezzetin merkezi olan Münire Sultan Sofrası'nda sizleri Banduma yemeğe bekliyoruz. Afiyet olsun efendim.
Kastamonu'ya.
Kastamonu tabii ki.